Var olan bir sunuyu açmak için öncelikle Ofis düğmesi, sonra Aç iletişim kutusu tıklanır. Bu komut ilk kez kullanıldığında Aç iletişim kutusu belgeler klasörünün içeriğini görüntüler. Aynı PowerPoint oturumunda iletişim kutusu yeniden görüntülenirse en son kullanılan klasörün içeriğini görüntüler. Farklı bir klasörün içeriğini görmek için standart Windows teknikleri kullanılabilir. Çalışmak istenilen dosyaya ulaşıldığında dosyayı açmak için çift tıklanır. Bir sunu açıkken bir slayttan diğer slayta geçiş için çeşitli yollar bulunur. Geçilmek istenilen slayta genel bakış bölmesinin slaytlar sekmesindeki küçük resimler tıklanarak, slide bölmesinin sağ kenarındaki kaydırma çubuğu kullanılarak, slide bölmesinin kaydırma çubuğunun altındaki önceki slide ya da sonraki slide düğmeleri tıklanarak işlem gerçekleştirilebilir. Yeni bir sunu oluşturulduğunda kaydedilene kadar yalnızca bilgisayarın hafızasında yer alır. İlk kez hızlı erişim araç çubuğundaki kaydet düğmesi tıklanarak ya da Ofis düğmesi tıklandıktan sonra kaydete basılarak işlem bitirilir. Her iki eylemde de bir ad ve depolama konumunun belirlenebileceği farklı kaydet iletişim kutusu açılır. Bir belgeyi adres çubuğunda gösterilenden farklı bir klasöre kaydetmek için ilgili klasöre tıklanarak kaydetme işlemi yapılır. Dosyayı depolamak için yeni bir klasör oluşturmak istenirse bu araç çubuğundaki yeni klasör düğmesi tıklanır. Bir sunu ilk kez kaydedildikten sonra değişiklikleri kaydet düğmesi tıklanarak gerçekleştirilir. Sununun yeni sürümü eskisinin üzerine yazılır. Önceki ve yeni sürümlerin her ikisi de kaydedilmek istenirse Ofis menüsünde farklı kaydet tıklanır ve yeni sürümü aynı konuma farklı bir adla ya da farklı bir konuma aynı adla kaydedilebilir. PowerPoint 2007 programın önceki sürümlerinden farklı bir dosya biçimi kullanır. Önceki sürümlerle oluşturulmuş bir dosya açılabilir ama PowerPoint 2007'nin yeni özellikleri kullanılamaz. Sununun adı başlık çubuğunun yanında uyumluluk modu yazısıyla görünür. Uyumluluk modunda da çalışılabilir. Etkin sunu PowerPoint'in önceki sürümleriyle uyumlu bir biçimde kaydedilmek istenirse farklı kaydet tıklanır ve PowerPoint 97 2003 sunusu seçilir. Varsayılan ayar olarak PowerPoint programın kilitlenmesi ya da elektrik kesilmesine karşı üzerinde çalışılan sunuyu periyodik olarak kaydeder. Kaydetmeler arasındaki zaman aralıklarını ayarlamak için Ofis düğmesi tıklanır.
PowerPoint seçenekleri tıklandıktan sonra PowerPoint seçenekleri penceresinin sol bölmesinde Kaydet tıklanır. Otomatik kurtarma bilgileri kaydetme sıklığı onay kutusunun sağındaki kutuda zaman aralığı belirlenir. Sonra Tamam tıklanır. Birden fazla sunu açıksa başlık çubuğunun sağ ucundaki kapat düğmesi tıklanarak tüm sunular kapatılabilir. Yalnızca bir sunu açıksa kapat düğmesi tıklanarak sunu kapatılır ve PowerPoint'ten çıkılabilir. Sunuyu kapatmak ama PowerPoint'i açık bırakmak için Ofis düğmesi ve sonrasında kapat tıklanmalıdır. Mehmet Altuğ Özen.